Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıt örneğinize göre de evlenmenize bir engel yoktur. Şimdi de bir kez de şahitler ve bizlerin huzurunda söz ile söylemenizi isteyeceğiz. Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi rızanız ile Ömer Faruk'u eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi rızanız ile Mehveş Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bir ömür boyu evet.
Evet. Damat Bey burada alkışı hak etti. Ben de sizleri Medeni Kanun bana verdiği yetki ve Bursa Osman Gazi Belediye Başkanı olarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Büyük bir alkış alalım.
Sefalar getirdin, mutluluk bizim olsun. Sefalar, sefalar getirdin, mutluluk bizim olsun.
Mutluluğun sırrı çok basit. Her zaman son sözü sen söyleyeceksin. Peki hanım diyeceksin. Bu kadar basit. Hiç kafanı yormayacaksın. Bu şekilde de bir ömür boyu mutlu olacaksın. Anlaştık mı? Tamam. Gelin hanım, biraz önce gördük. Damadın ayağına bastınız. Güzel. Sen de damadın ayağına bas, damarına basma. Bunu yaparsan hiç sıkıntı yaşamadan bir ömür boyu inşallah güzel güzel çocuklarla, anne babalarınıza torun sevgisiyle bir hayat Allah nasip etsin. Mutluluk içerisinde diyorum. Şimdi tabii burada bir aile cüzdanımız var. Bizim geleneklerimizde yuvayı dişi kuş kurar derler. Bu aile cüzdanını da ben gelin hanıma vereyim ama birlikte saklayın. Birlikte yuvayı kurun ve birlikte mesut bahtiyar olun diyorum. Şöyle verelim. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. 40 yıl hatırı olsun diye de bu şekilde bunu da takdim edelim.